Arkadaşlar hepinize merhabalar. Videoyu aslında Faruk çekti ve birazdan onu dinleyeceksiniz ama bu bölümü videoya eklemek istedim. Çünkü Deis'le arkadaşlar stratejik bir ortaklığı netleştirmiş bulunmaktayız. Bununla ilgili detayları da daha sonra size açıklayacağım. Umarım videoyu bu gözle izlersiniz. Şimdi sözü Faruk arkadaşıma bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar, Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Faruk. Bugün sizlere Avalaunch platformunun yeni ön satışı, yeni IDO'su Degis'i anlatacağım. Bu bizim Degis'i ilk kez duyduğumuz bir an değil. Biz Degis'i size daha önce anlatmıştık. 23 Aralık 2021'de Degis Testnet Airdrop için yapılması gerekenler isimli video çektik ve bunun testnetini kullanarak nasıl airdrop alacağımızı anlattık. Bundan yaklaşık 2 ay önce, 2,5 ay önce Alican bu videoyu çekmişti. Buradaki airdropları merak edenler için bunlar hala da atılmadı arkadaşlar. Takip ediyoruz. Ama şimdiki konumuz bizim IDO arkadaşlar. Ön satışa katılacağız Avalanche'dan. Avalaunch platformunu hiç kullanmayanlar için kısaca bir anlatayım nasıl olacağını. Arkadaşlar Avalanche'ı hiç kullanmayanlar için ilk başta buraya kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra bir KYC aşaması var. Kimlik onayı yapıyorsunuz. Daha sonra da bir stake yapmanız gerekiyor. Ne stake edeceksiniz? Hava stake edeceksiniz arkadaşlar. Bu platforma hava stake ederek katılabiliyorsunuz. Ne kadar stake ederseniz o kadar fazla alıyorsunuz. Ben gördüğünüz gibi 10 tane hava stake ettim. Havanın fiyatı şu anda 10 tane havanın fiyatı 53 dolar. Ben 10 dolarlık, yani ben 10 tane hava stake ettiğime göre o kadar miktarda alacağım. Siz 100 tane ederseniz daha fazla alacaksınız. Stake miktarı artarsa size verilecek ön satıştan coin adedi de artıyor. Bu şekilde bir sistem var. Ve ayrıca bunun dışında arkadaşlar bir de bir AVAX teminat olayı var. Bir AVAX teminat veriyorsunuz her ön satışa katılırken. Şimdi arkadaşlar Degis bir aslında güvenlik protokolü diye tanımlayabiliriz. Yani güvenlik protokolü dersek yanlış bir şey söylemiş olmayız. Burada bir sigorta yapıyor aslında. Sigorta ve güvenlik protokolü üzerine odaklanmış bir proje. Burada diyor ki bizim amacımız kripto dünyasında bir güvenlik platformu oluşturmak ve bu şekilde merkezi olmayan ekosisteminde korumasını sağlamak. Burada nelerden peki bizi koruyacak arkadaşlar? Diyor ki biz sizi bu token fiyatlarındaki volatiliteden, yüksek hareketlerden koruyacağız. Impermanent loss dediği bu LP'lerde arkadaşlar coinleri birleştirdiğinizde LP denen şeylerde koruyacağım diyor düşüşlerden sizi. Cüzdandaki risklerinizi koruyacağım diyor. Yani cüzdanınızı garanti altına alacağım. Ve ayrıca bunun dışında ayrıca smart kontratlarda oluşan akıllı kontratlardaki açıkları bile ben güvence altına, garanti altına, sigorta altına alacağım diyor. DeFi dünyasındaki bu sigorta boşluğunu, güvenlik boşluğunu doldurmayı amaçlayan bir proje. Bu DEC'te arkadaşlar, yani yeni çıkartacakları coin DEC'te bunların ana coin'i, yani platformun kendi coin'i olacak. Böyle bir proje. Şimdi biz bir projeye Nasıl katılacağız? Arkadaşlar bu projeye biz buradan Avalanche'dan katılıyoruz. Ön satıştan alacağız. Coin'in adet fiyatı 0.6 dolar olacak. Projeyi anlattıktan sonra arkadaşlar ben size takvimi anlatayım. Takvim şu şekilde işliyor. Kayıt 2 Mart 2022 18.00'da açıldı. 5 Mart 2022 09'a kadar kayıt devam edecek. Daha sonra arkadaşlar bizim roundumuz staking roundu 7 Mart 2022 18 ile 8 Mart 2022 9 arasında payınıza düşen coinleri bu tarihler arasında almanız gerekiyor. Eğer bu tarihler arasında almazsanız payınıza düşen coinleri bunu nasıl alacaksınız? Cüzdanınızdaki AVAX'ları alacaksınız. Alım yapmazsanız bir AVAX teminat yanacak. O yüzden bu tarihler çok önemli. Bu tarihlerde alımı yaptıktan sonra dağıtım ne zaman olacak? O da burada belirtiliyor. 13 Mart 2022 09.00'da payımıza düşen coinlerin %50'lik ilk kısmı cüzdana gelecek. Daha sonra ise %5 %5 haftalık olarak dağıtım devam edecek. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de Degis'in isterseniz bir market cap'ine bakalım. Market cap'i nedir Degis'in ve toplam arzı coin'in bu şekilde biraz matematik kısmına işin bakalım. Onu da burada belirtmişler arkadaşlar. Toplamda piyasada yani toplam arzı bu coin'in DEG'in 100 milyon toplam arzı var. İlk başta yani sirkülasyona ilk girecek coin adedi ise 4 milyon 975 bin DEG sirkülasyona girecek ve başlangıç market cap'i de 2 milyon 985 bin dolar arkadaşlar. Market cap'i yaklaşık 3 milyon dolarlık bir market cap'le hayatına başlayacak bu coin. Şimdi ben hemen burada register'da olayım arkadaşlar. Kaydımı yapayım. Register tuşuna basıyorum. Burada diyor ki beni uyarıyor. Bir AVAX teminat alacağım senden diyor ve alım tarihini kaçırırsan bu AVAX'ı geri vermeyeceğim diyor. Ayrıca stake'ten erken çıkarma cezası var. %15 ceza hemen başlıyor. Her gün azalarak 15 günün sonunda %0'a kadar geliyor. Bunları anladım diyorum. Bir bot testi yapacağım şimdi. Buradan uçakları seçiyorum. Evet, bot testini de geçtim. Devam ediyorum. Staking round'dan katılacağım. 10 tane avam var. Bastım staking round'a. Artık kayıt onayı bekliyorum. MetaMask'tan bir onay geldi. Bir AVAX bir de depozito alıyor. 1.02. Confirm'e bastım. Onaya verdim. Ve katılım gerçekleşti arkadaşlar. Hem MetaMask'tan onay geldi hem de burada başarılı bir şekilde kayıt oldunuz diye bana bir gösterge gösteriyor. Evet, buradan anladık bunu da. Şimdi artık siz de benim gibi kayıt olduysanız tek yapmanız gereken arkadaşlar 7 Mart 2022 18 ile 8 Mart 2022 9 arasında buraya geleceksiniz ve cüzdanınızdaki AVAX'lar ile payınıza düşen coinleri alacaksınız. Ve eğer anlamadığınız, kafanıza takılan bir soru olursa yorumlarda yazın. Bütün yorumları tek tek okuyup cevap veriyoruz. Kripto Kurdu kanalına halen abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler.